Merhaba çocuklar. Bugün sizlere gökyüzünün en keskin gözlerine sahip şampiyonunu tanıtmak istiyorum. İşte karşınızda kartal. Kartallar süper güçlü ve inanılmaz keskin görüşlüdür. Peki sizce bir kartal ne kadar uzağa görebilir? Haydi hep birlikte öğrenelim. Kartallar insanlardan 4 ila 5 kat daha iyi görebilirler. Hatta kilometrelerce uzaktaki avlarını bile fark edebilirler. Ama sadece bu kadar değil. Kartallar saatte 320 kilometre hıza ulaşarak süzülebilir. Yani bir yarış arabasından bile hızlı dalış yapabilirler. Şimdi onu gökyüzünde hayal edin. Yükseklerden süzülüyor ve her şeyi mükemmel bir şekilde görüyor. İşte karşınızda gökyüzünün en keskin gözlü avcısı kartal. Peki siz de bir kartal gibi keskin gözlerle her şeyi görmek ister miydiniz?